Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar.
Tread lightly.
Ben Tolgahan ve şu anda sesim çok yüksek gibi duruyor. Bir tık indirdim, güzel. A'dan Z'ye serimizin yeni bir oyundayız. Akali oynayacağım. Karşımda Ryze var. Bot alacağım.
Deftly I travel.
Neden bot diye sorarsanız. Çünkü Ryze'a karşı başka ne başlayayım arkadaş. Doran kalkanı olabilir. O da bir tane jump pot olduğu için sıkıntı.
Through twilight's veil.
Ayrıca Ryze muhtemelen yürüme hazır ürünleriyle girecek oyuna.
Hesitation is the seed of defeat.
Patır patır sırtıma vurmasındansa bende de biraz yürümez olur. En azından 1-2 oto atak daha az yerim.
Remain focused.
Rün Mastery olarak standart AP ürün. Mastery de 21-9 yine AP.
Agreed.
Belki Zed gelir karşıma ama Ryze burada. Ryze burada.
Symmetry in all things.
Seviye 1'de ben alırım ya. Vuracak bana şimdi. Pat.
Without question.
Keserim da ben bunu. Aa! Benim Q adama değmeden önce vurdum.
Tread lightly.
Q'yu patlatmadı. Bak sen şu işe ya. Neyse güzel. Tabii ki ben karlı çıktım buradan. Çünkü benim 4 can potum var.
We travel the same path.
Onun bitti. Basacak ve bu kadar yani. Başka can potu yok şu an.
A necessary sacrifice.
O da ise ölmüştü.
Another unworthy opponent.
Flash'ı çok güzel düşünmüştüm orada da. Q çok yavaş gitti havada ya.
Through twilight's veil.
Teleportu da yok. Yürüyerek geri gelecek.
Agreed.
Bir base atalım biz.
Normalde 1200 altını beklemem daha mantıklı olurdu ama şu an biraz daha farklı bir durum.
Understood.
Hem fazladan AP almış olacağız. Bir de pot almam gerekecekti. Tam buna diyecektim. Ryze çok fazla can potuyla dönecek. Benim de biraz daha can potu almam iyi olur diyecekken Ryze'i gördük ve 4 can potuyla geri dönmüş olduğunu gördük.
Hesitation is the seed of defeat.
Bende de 3, 52 AP'm var. Level'da öndeyim.
Deftly I travel.
Her şey güzel gidiyor. E'yi patlatabilsem iyi olacak. Patlatamıyorum adamda.
Symmetry in all things.
Menzili biraz daha yüksek gibi hissettiriyor ama adama vurmayınca anlamış oluyoruz ki değil. Evet, şu anda 3 oldu. Kombosunu ağzıma ağzıma yediriyor ama manası bitti.
Remain focused.
Şu anda ben dezavantajlı durumdayım çünkü adamın 3 can potu daha var.
Through twilight's veil.
Benim bitti. Abi o minyona erişemiyorum.
Hesitation is the seed of defeat.
Komedi ya. 6 olana kadar pek yaklaşmayacağım.
Deftly I travel.
Şöyle Q ile minyon keserim.
Agreed.
Güzel. Bedavadan vurdum. Ve damage yemedim.
Remain focused.
Çok güzel oldu bu. Adamın mouse'u hep benim üstümde. Adamın menziline girdiğim anda Q fırlatıyor.
Understood.
Vardı yoksa kestik biz bu adamı şu anda. Ve evet, vardı yok. Flash'ı da yok. GG. Çok güzel.
Tread lightly.
Vallahi çok bembeleş. Çok aşırı beleş bir kill'di. Orada Fiddle de o kill'i gördü orada.
Symmetry in all things.
Ve aldık. Aldık yani.
İşte şimdi çok iyi gidiyor bizim için. Şunu da alalım. Benim sesim biraz düşük mü ya? Şu an daha iyi gibi. Vallahi şimdiye kadar sesim normalden biraz daha düşükse kusura bakmayın.
We travel the same path.
Son zamanlarda kablomla uğraşıyorum. Mikrofon kablosuyla. Çok üşendiğim için gidip almıyorum dayı.
Never falter.
Aha.
Deftly I travel. Peace.
Lan.
Mark acquired. Sa Elasa Tirivi.
Abi! Yok böyle bir şey ama ya. Abi yok böyle bir şey ya. Harbi yok böyle bir şey. Hiçbir şey yapmadılar ya. Hiç mi bir şey yapmazlar? Kılını kıpırdatmadılar ya.
Understood.
Komedi ya. Komedi ya.
Agreed.
Harbi komedi ya. Ha, çok. Neyse biz lane'imizde kalalım abi. Çok rahat 200 kill vardı ya.
Symmetry in all things.
Of. Öleceğim diye korktum ya.
Through twilight's veil.
Olan Ignite de görüş sağlıyor ya, minyonlar bırakmadı peşimi.
We travel the same path.
Vay nerede ki? As. Of, tam vay nerede ki diyordum, adam gözüktü ve ultiyi çaktı. İyi kaçtık ama.
Remain focused.
Büyü direncimi alsam diyorum ayakkabıyı. Hayır. Güzel. Şu anda bu iki eşya hani biraz götürüyor Akali'yi.
Hesitation is the seed of defeat.
Güzel götürüyor hem de. Şu an Ryze'ın yürüme hızı benden 31 daha düşük. Yürüme hızı önemli. Bu Akali de önemli. Özellikle Ryze'a karşı oynuyorsan daha da önemli.
Tread lightly.
Şu arabaya atlayacağım ilk önce. Gerek kalmadı gerçi.
Hesitation is the seed of defeat.
Allah. O kill'i bırakmayı bile düşündüm adam. Güzel kampladı beni. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü Hextech altı patlarımı, Hextech Gunblade'imi bitirmem lazım.
Tread lightly. Honor is the blade's edge.
Mümkün olan en kısa süre içerisinde. Mid'e gank. Kaçıyorum ya. Ryze geliyor çünkü. Aha. Güzel.
We travel the same path.
Çok beleş. Acayip beleş oldu kill. Lane'ime geri döneceğim. Adam akıllı param yok çünkü. Vallahi farmım düşük. Hatta çok düşük. Ryze'ın benden de düşük.
Remain focused.
Damage yemek istemedim. Orada minyon, araba minyon çok vuruyor abi.
Through twilight's veil.
Bana Q atmak için şey kolluyor. Arkadaş.
Agreed.
GG.
Symmetry in all things.
Orada flash'ını attı, ultisini bastı daha çabuk kaçmak için ama nafile. Çünkü 3 stack ultim vardı.
Whatever's necessary.
Ya biraz adamın kafasını karıştırmaya çalıştım böyle. Sanki o benden üstünmüş de kaçmam gerekiyormuş gibi hissetmesini istedim.
Deftly I tread. Sa Elasa Tiri. Another unworthy opponent.
Bir stack daha ultim olsaydı. Drake alabiliriz şu anda.
Understood.
Ez gelse de. Komedi ya. Gerçi almışlar.
Gelseniz. <laughs> Geliyorum diye işaret koyuyor bir de ya.
Symmetry in all things.
Değişik herif. Evet, şu anda Akali'miz hani Age of Empires'ta çağ atlar ya köy. Çağ atladı. Hextech Gunblade alınca Akali çağ atlıyor abi.
Through twilight's veil.
İlk çağ atlamasını şu 1000, 1200'lük Hextech Revolver'ı alınca, ikinci çağ atlamasını da bunu alınca oluyor.
Agreed.
Bundan sonrası GG.
Deftly I travel.
Alsın hadi alsın. Ulti atmadı değil mi Yasuo burada?
We travel the same path.
Aynen.
Understood.
Şu an bayağı bayağı güçlüyüm yani.
Honor is the blade's edge.
Onu bir daha keseceğim.
Remain focused.
Aha. Double of Y var lan. Y geri bana gelir bence, full EP çünkü. Ben mid'e gidiyorum.
Hesitation is the seed of defeat.
Devam etselerdi keşke, alırdık. Totem.
Tread lightly.
Lan! Kafa attım adamın. Çok kötü oynadım ya.
Symmetry in all things.
Yapma lan, ne yapıyorsun? İyi lan.
Through twilight's veil.
Vallahi şansına kaçtı lan. Lan oğlum.
Agreed.
Za. Can dolduralım şurada da.
Tread lightly.
Aha. Bir B atalım ya. Tapı çok ittirdi Ryze.
We travel the same path.
Şunu alacağım. Şu an ne eşya alacağımı karar vermedim. Şu tapı bir geri ittireyim, ondan sonra alırım başka bir şeylerden.
Remain focused.
Ryze mid'e gitmiş. Geliyorum. Aa. Güzel. En azından Zed öldü.
Deftly I travel.
Ryze'i keseriz şu an çok rahat hem de. Burada mı hala? Değil. Aha.
Understood.
Flash attı. Güzel. Bu da benden ne kadar korktuğunu göstermiş olur.
Hesitation is the seed of defeat.
Yeterli olur göstermeye. Beni görüyor mu ya? Şurada totemleri var ama.
Understood.
Burada durduğumda gözüküyor muydum?
Agreed. Remain focused.
Bu Jinx daha neyine üstüme yürüme cesareti gösteriyor anlamıyorum ya.
March.
Bundanmış abi. Ayrıca her yerde totemli yani. Çok sinir oldum. Karma her yere atmış totem. Ne alacağıma da bu şekilde karar verdim. Zhonya. Benim pembe totem hala duruyor. Benim mi lan? Aynen benim. Neden Zhonya? Çünkü çok vuruyor. Çok vuruyor. Başka bir açıklamaya gerek yok.
Deftly I travel.
Symmetry in all.
GG. Şunu ben alabilir miyim ya? Enerji regen güzel bir şey.
Through twilight's veil.
Yani çok enerji problemi yaşayan bir hero mu? Hayır. Ama yine de. Evladım sen benim üstüme ne yine?
Tread lightly.
Nereden cesaret alıyorsun o kadar yürüyorsun ya?
Hesitation is the seed of defeat. We travel the same path.
Aa, ses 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 ses. Güzel, sesim güzel şu an. Biraz daha, bir tık daha açayım. Heh.
Tread lightly.
Bir kapatmam gerekti mikrofonumu.
Understood.
S. S.
Remain focused.
Zonya'mızı gömüyoruz. O aldığım pembe var. Kaçıncı dakikadan beri duruyor ya?
We travel the same path.
Bildiğin çok çok uzun süredir duruyor orada. Zonya 2'de dursun. Yok, Zonya 3'te dursun abi. 2'de de şu.
Symmetry in all things.
Geliyorum oraya.
Deftly I travel.
Lan!
Through twilight's
Oğlum Zonya bastım yanlışlıkla ya. Ya. 3'te dursun abi, 3'te dursun. Kafam karıştı ya. Ulan hepsi ölecekti orada var ya. Zed'in ultisinde Zonya açacaktım. Ay ben kafamı...
<laughs> Yasuo çok, çok güzel çaldı ya.
Hesitation is the seed of defeat.
Abi 10 numara çaldı herif. Ben kırmızı istiyorum. Çaktırmadan gideyim abi.
Agreed.
Bir tek Fiddle farkında herhalde ama bırakır. Lan.
We travel the same path.
O kadar istediysen verirdik kardeşle. Aha, oyun altı attı. Sayena tiri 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 tiri. Zed'i keseceğim. Duble bu.
Through Twilight's veil.
Gel buraya. Nereye gittin lan?
Tread lightly.
Oğlum nereye kayboldu ya? Kendi kulesinin altına gitti herhalde. Şurayı wardladılar.
Deftly I travel. Sa Elasa Tiri.
Bak. Bunu yapmak istiyoruz işte. Oh be. Pembe toteminizi de alın. Münasip bir yerinize. Çok çok çok.
Symmetry in all things.
Can doldurmaya <laughs> çalışıyorum şu an. Güzel fullledik neredeyse. Ha, oyun da bitti. GG. Serinin kaçıncı bölüm oluyor? 4 ya da 5 galiba. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Subscribe ve like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.